Tekirdağ'ın Malkara ilçesine bağlı Karacahalil ile Elmalı Köyü sakinleri hayvanları ve ekili alanlarına zarar veren domuz ve kurtları köylerinden uzak tutmak için tüfekleriyle gece nöbet tutmaya başladı. Karacahalil ile Elmalı Köyü'ne dadanan kurt ve domuzlar ekili alanlara zarar verdi ve yedi küçükbaş hayvanı telef etti. Bunun üzerine birbirlerine sınır olan iki köyün yetişkinleri ortak karar alarak beşerli üç grup halinde yanlarındaki köpekleriyle birlikte üç haftadan bu yana elleri tüfeklerinin tetiğinde bu hayvanların geçiş güzergahında sabaha kadar nöbet tutmaya başladı. Her akşam beş kişilik üç grup halinde sabaha kadar nöbet tuttuklarını belirten Recep Kırlı şöyle dedi.
Domuz bekliyoruz. Bu ektiğimiz mısırları kurt, bir türlü kurtaramıyoruz domuzlardan. E mecbur köyde oturacağını her akşam buraya geliyor. Mecbur, e, o yüzden bekliyoruz yani. Ya şimdi bir de bu kurtlardan şikayetçiyiz. Bize devlet bunları vurmayın diyor yani. Çevre koruma falan bir türlü zarar yapsa dahi bunları vurmayın diyor. Ama biz bunlardan şikayetçiyiz. Ve arkadaşım bayağı büyükbaş hayvanını zarar yaptı. Koyun, koyunlarımız var mesela. Koyun sürüleri, keçi sürüleri bunlar devamlı zarar yapıyor. Bunları vurmayın diyorlar ama biz bunları denk geldi mi ne bileyim yani vurmasak da vuracağız yani.
Abi şöyle
Vurmuyoruz tabii vurmuyoruz ama e, havaya silah falan atıyoruz korksunlar diye.
silah sesini duyan kurtlar herhalde uzak.
E, tabii sürüyü bırakıyor mesela hayvan e, tut, tutsa da bırakıyor. E, kaçıyor ama ne yapacağız sonra bilmiyoruz artık. Devlet bunlara bir çözüm bulacak bulmayacak. Çevre koruma bizi geçen sene hatta burada bu mısırlar domuz üzerinde durmuştuk.